Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hileli Brawl Stars kutu açma videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. İlk kutumuz bu arkadaşlar. Ben bütün karakterleri açtığım için neler çıktığını göremiyorum. Bu sefer yavaş açacağım. Aldıklarım sadece yüz otuz bir tane para. Mega kutu. Omega kutuyu açalım arkadaşlar. Ve on x'te şey elmas. Tabii bizim hileli oynadığımız için bu kadar yok. Aman lazım değil elmaslar. Hadi arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı, şaka şaka. Bende de bütün karakterler var hileli oynadığım için arkadaşlar. Ve bunu ben yüklemedim. Bunu Tayra abim yükledi telefonuma. Ben çünkü yüklemeyi bilmiyordum.
Another dream crushed.
Arkadaşlar, Leon mu yoksa Leon mu?
Your creeps are my peeps.
Bir dahaki videoya. Hadi yazın yorumlara ve hangisiyle oynadığımızı yazın. Ben şu an Crow'la oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Bir adamlar da geldi. Ulan bu neymiş? Hiç vuramadım. Oğlum hileli de nasıl ölüyorum? Arkadaşlar, bu videoya tamı tamına bir like gelirse, aman işte iki like gelirse bir, bu videonun devamı gelecek.
Hadi bakalım. Arkadaşlar siz de hileli oynuyorsanız sakın bu üçünü almayın. Niye mi arkadaşlar? Söylüyorum. Arkadaşlar çünkü oyuna bir daha giri, giri, girip çıkıyor. Kendiliğinden çıkıyor ve yine siz, siz alamıyorsunuz ödülleri. Ve bunları da alamıyoruz aynen. Evet. Şu an ben hangisiyle oynayayım acaba? Ah, bu daha iyi. Evet arkadaşlar. Güncelleme gelmiş buna. Hmm, tamam. Bu beni yenerse bu beni yenerse diğer videoya bunu seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Evet arkadaşlar, oyundan çıktım. Çok mükemmel.
Player one, get ready.
Arkadaşlar birazcık hasta olabilirim.
Player one, get ready.
Oha oha ödüm patladı lan. Evet arkadaşlar. Yine kaybettim. Game over diyor. Oyunu kaybettim demek. Evet arkadaşlar. Yani hileli bir şey yok arkadaşlar. Hileli sadece bir tane karakter, bir sürü karakteri almaya, hatta bütün bütün şeyleri almaya izin veriyorlar. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Haydi görüşürüz. Bye bye. Şaka yaptım şaka. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.